Selamun aleyküm. Hayırlı cumalar. Kurban Bayramı'ndan sonra sevgili dostlar, kendi bıçaklarımı elden geçirmeye çalıştım. Çoğunu bitirdim. Elimde birkaç tane var. Teşekkür babında sevgili Bilal kardeşim, Denizli'den Bilal Can kardeşim için bu videoyu çekmek istedim. Çünkü onun bana hediye etmiş olduğu bıçak gerçekten 2 yıldır işimi görüyor. Allah ondan razı olsun. Tezgahım görebilecek misiniz bilmiyorum. Bir tane ufak taş makinası, bir tane burada orada orta. Asıl makinam da evde. Yani Kurban Bayramı'nda genelde çıkartıyorum. Ancak böyle sakin günlerde hobi olarak bunları da çıkarttığım için eş, dost, arkadaş, komşu bir şeyler getirirse bileceğiz. Tabii ben bıçaklarımı biledim. Video çekmek daha sonra aklıma geldi. Ama şöyle bir göstermek istedim teşekkür babında. Ben her iki makineden de çeşitli aşamalardan geçirdim. Ondan sonra bıçağımı bakın, tornacının torna bıçağını bilemiş gibi, size ne kadar yakın gelecek bilemiyorum. Şöyle bakın, ucuyla, bıçağın sadece ucuyla geçiyorum ve görüyorsunuz kağıdın döndüğünü, hafif bir itmek suretiyle. Bu da bıçağın ne kadar keskin olduğunu gösteriyor. Ancak söylemek istediğim, ukalalık olmasın, çok bilmişlik babında da söylemiyorum. Bıçağın iyi kesmesi sadece bilemekle alakalı değil. Usta çok iyi bıçak bilemiş olabilir ama bıçağın ağzı yanmış olabilir, işlemi farklı olabilir, çeliği kalitesiz olabilir ki piyasada tenekeden sertleştirilmiş bir sürü Çin malı malzeme var. Onun için bir şeyin iyi olabilmesi için baştan aşağı iyi olması gerekiyor. Onun için bu bıçak için sevgili kardeşim Bilal Can'a teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.